Robotikhane'den hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber robot kinematiğinin eğitiminin ikinci videosunu çekeceğiz. Bugün konumun tanımını yapacağız. Konumun ne olduğundan bahsedeceğiz ve nasıl ifade edildiğine bahsedeceğiz. Şimdi konum, Türk Dil Kurumu'na göre bir kimsenin ya da bir şeyin bir yerdeki durumu veya duruş biçimi ya da pozisyon olarak tanımlanıyor. Şimdi bunu derken ne demek istiyor? Demek ki bizim bir şeyin konumunu ya da pozisyonunu bilebilmemiz için bir referans koordinat sistemine ihtiyacımız var. Uzayda hiçbir şeye referans alamadığımız bir noktada bir hiçliğin ortasını düşünürsek demek ki biz oradaki bir nesnenin pozisyonunu bulamayız ya da konumunu belirtemeyiz. Bir referans sistemimiz gerekir. Şimdi bu referans sistemi için öncelikle şöyle bir şey yapalım. Normal sadece tek bir düzlem üzerinde çalışalım. Mesela elimizde yalnızca bir tane düzlemimiz olsun. Şu şekilde. Sadece bir düzlem. İleri ve geri gitme şansımızın olduğu bir düzlemde tek boyutta çalışalım. Bir boyutlu sadece hareketimiz olsun. Şurası bizim sıfır noktamız. Şimdi ben herhangi bir noktayı burada tanımlayabilirim. İstediğim gibi. Mesela şu şekilde bir nokta alalım. Şurada bir nokta tanımlayabilirim. Bu benim P noktam olsun. Bu koordinat sistemi, bu tek yönlü koordinat sisteminde benim doğrultum A olsun. Benim buradaki 0 ile P noktası arasında bir vektör çizecek olursam konumumu gösteren, bu benim AP doğrum olmuş olacak. Ve bu AP doğrum tek bir parametre içerecek. O da nedir? Mesela burayı x kabul edersek, eğer ben bu yönü, bu doğrultuyu sadece x olarak kabul ettiğimi varsayalım. Bu benim sadece A koordinatına göre, tek bir düzleme göre, A düzlemine göre P noktasının x'e göre o anki durumunu göstermiş olacak konum olarak. Bu tek boyutta geçerli bir şey. Yani herhangi bir y eksenim mevcut değil. Bu şekilde gösterelim. Şimdi biraz daha ilerleyelim ve bu P noktasını iki boyuta çıkaralım. Şimdi tekrardan şöyle bir x, y ekseni çizelim. Şimdi bu benim A koordinat sistemim olsun. Bu A koordinat sistemimde burası Y noktam olsun. Burası X noktam olsun. Doğrultu olarak. Burası benim X doğrultum. Burası benim Y doğrultum olmuş oldu. Bu iki boyutlu bir koordinat sistemi. Şimdi burada bir nokta tanımlayalım. Tekrardan buraya geldim. Şimdi şurada herhangi bir nokta tanımlıyorum. Bu tanımladığım noktanın hiçbir şekilde çapı bulunmuyor. Sadece bir nokta, uzaydaki bir nokta olarak düşüneceğiz. Ve bu P noktası olsun. Ben bu P noktasını tanımlamak istiyorum. Konumunu bilmek istiyorum. Onun için ben bir A koordinat sistemi olarak bir koordinat sistemi tanımladım. Ve bu da bana göre tanımlanmış bir koordinat sistemi. İsmini ben verdim. Burada referans orijin noktası benim için 0'a 0 noktası. Ben bu noktayı baz alaraktan bu noktaya bir doğru çizeceğim. Buradaki P noktasının merkezine bir doğru çiziyorum. Bu artık A koordinat sistemine göre benim P noktasının tanımı olmuş oluyor. Ve bunu şu şekilde yazabilirim. Buradaki bu eğriyi AP eğrisi olarak tanımlayabilirim. Bakın burada indeks olarak üst indeks kullanıyorum. Yani A koordinat sistemine göre P noktası, P'nin üst indeksi olarak yazdım. Bu artık iki tane parametre içeriyor. Birinci parametrem X noktasındaki uzaklığı, bu kısım. İkinci parametrem ise Y noktasındaki uzaklığımı verecek. Şimdi AP eğrisinin X doğrultusundaki uzaklığını A koordinat sistemine göre tanımlanmış P noktasının X düzlemine göre konumu ya da uzaklığını yazıyorum. İkinci parametre olarak A koordinat sistemine göre tanımlanmış P noktasının Y konumunu ya da Y'ye göre uzaklığını yazıyorum. Bu artık benim AP eğrisinin tanımını vermiş oldu. Burada yaptığımız şu olay. Mesela uzaklık bulacaksak hemen şöyle gösterelim. Buradaki uzaklığım şu şekilde. Buraya bir dik eğri. Şu kısma da bir dik doğru çizelim. Bunları dik olarak kabul edelim. Bakın şuradaki çizmiş olduğumuz uzaklık ile buradaki uzaklık bizim neyimiz olmuş oluyor? A koordinat sistemine göre P noktasının x'i. Bakın gördüğünüz gibi buradaki doğru ile buradaki doğru birbirine eşit uzunluktalar ve paraleller. Şimdi aynı şekilde buradaki uzaklığımızda hemen başka bir renge geçelim.
Buradaki uzaklığımız da şu iki kısım birbirine paralel ve boyutları eşit. Bunlar da A koordinat sistemine göre tanımlanmış P noktasının Y uzaklığını bize vermiş oluyor. Bu iki parametre sayesinde ben bu P noktasını iki boyutlu uzayda tanımlamış oluyorum. Şimdi uzaydaki boyutu bir tık daha arttıralım. 3 boyutlu uzaya bakalım. Şimdi 3 boyutlu uzaya geçtiğimiz zaman da aslında fark eden hiçbir şey yok. Bütün sistem aynı. Şuraya bir 3 boyutlu uzay çiziyorum. Bu çizdiğim uzayım benim yine A koordinat sistemi olsun. Buraya bir A koordinat sistemi çizelim. Bütün bu koordinat sistemi, yani evrensel uzayım benim A. Burada burası Z, burası X, A koordinat sisteminin. Bu da Y, A koordinat sisteminin Y doğrultusu olmuş oluyor. Ben yine burada bir nokta seçeceğim. Bu noktayı da şöyle gösterelim. Hatta biraz daha büyütelim, daha rahat olsun. Şurada bir nokta seçiyorum. Bu nokta benim P noktam. P noktamı ben tanımlamak istiyorum. Yine konumunu tanımlamak istiyorum. Ne yapıyorum? Bir referans koordinat sistemi ki o benim için A olmuş oluyor. Onun merkezinden P noktasına bir doğru çiziyorum. Hemen şu rengini değiştirelim. Bu çizmiş olduğum doğru benim A koordinat sistemine göre P noktasının tanımını veriyor. Yani bunun konumunu vermiş oluyor. Şimdi bunun konumunu bulmak için buradaki X, Z ve Y doğrultularını dik çiziyorum. Ve şimdi o diklikleri birleştireceğim. Öncelikle şu şekilde bir X'e göre çizelim. Dik bir doğrultu. Böyle bir doğrultu çizelim. Tekrar şu noktadan şöyle şu noktadan bir doğrultu çizelim. Bunlar hepsi birbirlerine 90 derece dik olacak şekilde. Şu kısımlar da dik. Evet. Bu çizdiğimiz dik doğrultular sayesinde biz P noktasının bütün bileşenlerini bulabiliriz. Şimdi 3 boyutlu normalde tek boyutlu uzayda yazacak olursak Bizim bir tane parametremiz vardı. Neydi o parametremiz? Mesela yazacak olursak AP'yi, yani A koordinat sistemine göre tanımlanmış P noktasının bir koordinat sisteminde yalnızca bir tane parametre vardı. O da x parametresiydi. Yani A koordinat sistemine göre tanımlanmış P noktasının x parametresi, x boyunca olan uzaklığı. İki boyutlu uzayda iki tane parametremiz mevcuttu. Neydi? Bir tanesi x, bir tanesi de A koordinat sistemine göre tanımlanmış P noktasının y doğrultusundaki uzaklığıydı. 3 boyutlu uzayda da 3 tane parametremiz olacak. Bu da z yönündeki, yani A koordinat sistemine göre tanımlanmış P noktasının z yönündeki uzaklığı olmuş olacak. Buradaki bu vektörleri bulmak için de tekrardan bu şekilde hepsini dik çizdikten sonra buradaki uzaklıkları alacağız. Mesela şuradaki uzaklık, şu kısımdaki uzaklık, hemen rengi değiştirelim. Mesela mavi rengi alalım. Şuradaki uzaklık bizim şuradaki uzaklığımıza eşit olacak ve bu x boyunca olan uzaklığı verecek. Yani biz şu kısma A koordinat sistemine göre tanımlanmış P noktasının x'e olan uzaklığı yazabiliriz. Aynı şekilde şuradaki uzaklık ve şuradaki uzaklık eşit olacağı için de ve bu da y yönündeki uzaklık olacağı için bu noktada biz A koordinat sistemine göre tanımlanmış P noktasının y uzaklığı yazabiliriz. Yine buradaki vektör ile buraya çizeceğimiz herhangi bir başka vektörün uzaklığı aynı olacak. Ve bu vektörlerin uzaklığı da bize z yönündeki uzaklığı verecek. A koordinat sistemine göre tanımlanmış P noktasının z boyunca ya da z doğrultusundaki uzaklığını bize vermiş olacak. Bu sayede biz 3 tane parametreyle bu P noktasını tanımlamış olduk. Şimdi burada bu videoda özellikle biz buradaki APX, APY ve APZ'lerin bulma yöntemine geçmeyeceğiz. O bir sonraki videoda. Bir sonraki videoda gerçi yönelim kısmını inceleyeceğiz. Ondan sonraki videoda daha çok APX, APY ve APZ'nin bulunması ile ilgili örnekler yapacağız. Şimdi bununla alakalı bir tane örnek yapalım. Videoyu burada bitirelim. Şimdi şöyle biraz daha aşağı kayalım. Şimdi bizim elimizde bize verilmiş olan bir tane nokta olsun. O noktayı da şöyle tanımlayalım. B koordinat sistemine göre bir P noktamız olsun. Ve bu P noktasının bize parametreleri verilmiş olsun. İşte 1, 3 ve 4 olmuş olsun.
Bunu bu şekilde vektör 3x1'lik bir vektör şeklinde yazabiliriz. Aynı zamanda bunun transpoze halini yazabiliriz. Yani devrik halini bu şekilde. Tabi bunun başına T koymamız gerekir ki bunu transpoz olduğu belli olsun diye. Aynı şekilde direkt olarak yine P'yi şu şekilde de yazabiliriz. 1, 3 ve 4 şeklinde. Şimdi bizden bunu uzayda, 3 boyutlu uzayda göstermemiz istenildiğini varsayalım. Şöyle yapalım. Şimdi bir tane B koordinat sistemini çizelim hemen şöyle. Şu uzantısını da ekleyelim. Şimdi evet. Burası benim B koordinat sistemim oluyor 3 boyutlu uzayda. Burası ZB, burası XB, burası da YB olsun. Şimdi bu noktayı herhangi bir nokta olarak alıyorum öncelikle. Şu şekilde farklı bir renk alalım. Büyüklüğü biraz fazla olsun. Şurası benim bu P noktam olmuş olacak. Burayı P noktam olarak alıyorum. Yani bu noktanın konumu 1, 3 ve 4 oluyor. Şimdi buradaki verilen bilgilere bakarak hemen şuraya geçelim. Burası X yönündeki doğrultusunun uzaklığı. Orijinden X boyunca olan uzaklık. Burası orijinden Y boyunca olan uzaklığı vermiş olacak. En son 4 de orijinden yani 0'a 0 noktasından Z boyunca Z doğrultusunda vermiş olan uzaklık olmuş olacak bizim için. Hemen buraya tekrardan dik doğrultularını çizelim. Şu şekilde aşağı doğru bir dik doğru çiziyorum. Sonra bunlar tam merkezden bu şekilde bir dik doğru çiziyorum. Daha sonra bir dik doğrultu da çiziyorum. Bu tarafa doğru. Böyle bir dik doğrultu çiziyorum. Buradakileri yine hepsi birbirine dik olacak şekilde böyle düşünüyoruz. Benim şuradaki uzaklığım ve tabii ki asıl şey çizmedik. Asıl bunun bileşenlerin hepsi tam olarak şuradan orijin noktasından burayı ifade ediyor bizim için. Şimdi buraya baktığımız zaman burası bizim A, B koordinat sistemi, artık A koordinat sistemi değil. B koordinat sistemine göre P noktasının Z yönündeki uzaklığı, buraya baktığımız zaman B koordinat sisteminin P noktası için B koordinat sistemine göre P noktasının Y boyunca olan uzaklığını göstermiş oluyor. Şu kısma baktığımız zaman da B koordinat sisteminin B koordinat sistemine göre P noktasının X boyunca olan uzaklığını vermiş oluyor. Bakın bunu şuradan görebilirsiniz. Burası buraya paralel ve uzunlukları eşit. Burası yine buraya uzunluklar eşit. Yani buradaki Y doğrultusunu bize burası veriyor. Son olarak da bakın şu kısımla bu kısmın uzaklığını şöyle yapacak olursak şuradaki uzaklık ile, yani şu kısımdaki uzaklık ile şu kısımdaki uzaklık birbirine eşit olacağı için burası da bize B koordinat sistemine göre tanımlanmış P noktasının Z boyunca olan uzaklığını vermiş oluyor. Şimdi bir başka şeye geçelim ve şöyle düşünelim. Bir nokta, uzaydaki herhangi bir nokta iki koordinat sistemine göre tanımlanabilir mi? Elbette ki tanımlanabilir. Onu da hemen yapalım. Şimdi birinci koordinat sistemim şu şekilde olsun. Hatta bunu 3 boyutlu çizelim. Ya da 2 boyutlu çizelim. Nasıl olsa 2 boyutlu olan her şey 3 boyutlu için geçerlidir. Sadece parametre sayısı artmış olacak. Bu benim A koordinat sistemim olsun. Bir de bunun yanına bir koordinat sistemi daha çizelim. Onu da farklı bir renkte, kırmızı renkte çizelim. Şu şekilde bir koordinat sistemi daha çizelim buraya. Hatta bunu 45 derecelik açı verecek şekilde döndürelim. Şu şekilde döndürelim. Şimdi buraya baktığımız zaman burası bizim A koordinat sistemimiz. Burası bizim B koordinat sistemimiz. Burası yine aynı şekilde YA, burası XA olmuş olacak. Burası YB, burası da XB olmuş olacak. Şimdi biz yine ortak bir nokta alalım. Ortak bir nokta alalım burada. Farklı bir tonda ortak bir nokta. Mesela şu noktayı alalım. Burası bizim P noktamız olmuş olsun. Yine. Şimdi bu P noktasına baktığımız zaman hemen şu şekilde tanımlayabiliriz. Burada A koordinat sisteminden P noktasına doğru bir eğri çiziyoruz. Merkezine doğru. Ve bu bizim AP doğrumuz olmuş oluyor. İçerisinde şu anda iki tane parametre bulunacak. Çünkü iki boyutlu uzayda çalışıyoruz. Üç boyutlu uzayda çalışmış olsaydık 3 tane parametre belirtecekti. Aynı şekilde B koordinat sisteminin de orijininden ne bir doğru çizip P noktasını merkezine götürüyoruz. Bu da bize ne vermiş oluyor? B koordinat sistemine göre tanımlanmış P noktasını vermiş oluyor. Burada dikkat etmemiz gereken olay nedir? Buradaki AP ve not olarak yazalım. A koordinat sistemine göre tanımlanmış olan P doğrultusunun, yani şu kısmın Eşit olması gerekmez. Niye eşit olması gerekmez? B koordinat sistemine göre tanımlanmış bir P noktasına eşit olması gerekmez. Bunların uzunlukları farklı olabilir. Şimdi böyle yapmışken bir de nokta değil bir cisim tanımlayalım. Ve o cisme göre bir işlem yapalım. Yine aynı şekilde. Şöyle tanımlayalım. Tekrardan bir koordinat sistemi ele alalım. Şu şekilde. Hatta bu seferki 3 boyutlu olsun. 3 boyutlu bir koordinat sistemi alalım. Şu şekilde bir 3 boyutlu koordinat sistemi alalım. Daha sonra buraya bir cisim yerleştirelim. Mesela şurada bir robot kolun gripper olsun. Yani gripper dediğimiz robot kolunun en ucunda bulunan, tool frame'inde bulunan tutucu ucu. Şimdi ben bu objeyi buraya göre tanımlayacağım. Tabii ki bu objeyi tanımlarken ne yapacağız? Buraya tam merkezine bir koordinat sistemi yerleştireceğim bu sistemin. Bu gripper'ın yani. Burada şöyle 3 boyutlu bir sistem yerleştirelim. Ama karışık olmasın diye şöyle yapacağım. Şimdi şu şekilde birazcık bu tarafa çekelim. Diğer boyutlarını görmek istemiyoruz. Şimdi şöyle alıp şöyle çekersek. Evet. Bu şekilde bir koordinat sistemi yerleştirdim. Şu an 3 boyutlu uzayda çalışıyoruz. Benim bu A oluyor yine. Burası A koordinat sistemi. Burasını B koordinat sistemi olarak tanımlıyorum. Burası ZB, burası XB, burası YB. Aynı şekilde burası ZA, burası XA ve burası da bizim YA'mız olmuş oluyor. Şimdi buradan ben artık bu objeyi tanımlayabilirim. Nasıl tanımlayabilirim? Hemen şöyle farklı bir renge geçelim. Buradaki A koordinat sistemine göre bu gripper'ımın, yani robotun tutucu ucunun buraya göre tanımlamak istiyorum. Tam merkezine bir çiziyorum. Şimdi bu objenin bana konumunu verecek. Nereye göre? A'ya göre. Normalde bu A mesela benim belki de robotumun bir base'i. Ana pozisyonda durduğu konum belki de. Şimdi burasının uzaklığını nasıl tanımlayabilirim? Şöyle tanımlayabilirim. Yine tam bu cismin merkezini P olarak belirliyorum. Cismin merkezini, şurası da cismin merkezini, yani 0'a 0 ama B koordinat sisteminin 0'a 0'ını P olarak tanımlıyorum. Ben artık şöyle çizmiş olduğum eğriyi A koordinat sistemine göre tanımlanmış, B koordinat sisteminde bulunan ve B koordinat sisteminin merkezinde bulunan P noktası olarak tanımlayacağım. Yani A, P, B origin şeklinde tanımlayacağım. Buraya bir daha yazalım bunu. A koordinat sistemine göre tanımlanmış, B koordinat sisteminin merkezinde bulunan P noktasının konumunu yazdığım zaman buna A, P, B origin yazıyorum. <clears throat> Bu da yine aynı şekilde 3 tane parametre içerecek. Yine 3 boyutlu uzayda olduğumuz için nasıl içerecek? Mesela bir tane yazalım. A koordinat sistemine göre tanımlanmış B koordinat sisteminin merkezinde bulunan P noktasının X boyunca olan uzaklığı yazacağız. Aynı şekilde tabii buraya X yazıyoruz. Aynı şekilde bunu Y için yazacağız. Ve yine Z için de A koordinat sisteminde B koordinat sisteminin merkezinde bulunan P noktasının uzaklığını, Z yönündeki uzaklığını da en son bu şekilde yazacağız. Bu üç parametre beraber buradaki eğriyi de ne yapmış olduk? Tanımlamış olduk. Genel olarak buraya kadar bütün konum sistemlerini görmüş olduk. Yani konumun işte tek boyutlu uzayda bir konumun nasıl tanımlanabileceğini, iki boyutlu uzayda bir konumun nasıl tanımlanabileceğini, en son üç boyutlu uzayda bir konumun nasıl tanımlanabileceğini vermiş olduk. Şimdi bir sonraki videoda yönelim kısmını inceleyeceğiz. Yönelim kısmında tabii ki bize açılar ve dönmeler gelecek ama bu da tabii ki yine bir tanım olacak. Şimdi teorik kısmı olacak biraz daha. Pratik kısımları, yani konum ve yönelimle alakalı örnekleri de yine bundan sonra ikinci videoda çekmiş olacağız. Bu videoyu burada bırakalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selametle kalın. Hoşça kalın.